Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu online deneme sınavının Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularının çözümünde birlikteyiz. Ee, birinci sorumuz Sevr Antlaşması ile alakalı bir soru sorulmuş. Buna göre e, hangisine ulaşılamaz diyor sorumuzda. Hemen e, sorumuzu okuyalım hızlı bir şekilde. İtilaf Devletleri yirmi sekiz, on sekiz yirmi altı Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihleri arasında İtalya'nın Sanremo kentinde bir barış konferansı düzenledi. Bu konferansta üzerinde anlaştıkları anlaşma metnini Osmanlı Devleti'ne bildirdi. Osmanlı Devleti köşeye sıkıştırmak ve anlaşmayı kabul ettirmek için İngilizler Mudanya ve Bandırma'ya asker çıkarırken Yunanlılar önce Bursa'yı, ardından yirmi Temmuz bin dokuz yüz yirmi tarihinde tüm Trakya'yı işgal ettiler. Zor durumda kalan İstanbul hükümeti Padişah Vahdettin'in emri üzerine Saltanat Şurası'nı topladı. Padişahın açılış konuşmasını yapıp yürütmesini Damat Ferit Paşa'ya bıraktığını, bıraktığı toplantıda Sanremo Konferansı taslağının kabulünden başka bir çare e, olmadığına karar verildi. Bunun üzerine Padişah ve İstanbul Hükümeti adına Ayan Meclisi üyesi Hadi Paşa başkanlığında bir heyet Fransa'ya giderek barış anlaşmasını imzaladı. Buna göre hangisine ulaşılamaz diyor sorumuzda. Hemen öncülerimizi bir okuyalım. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak kalacak ancak anlaşma hükümlerine bağlı kalınmazsa İstanbul Osmanlı Devleti'nin elinde alınacaktır. Zorunlu askerlik hizmeti kaldırılacak, iç güvenliği sadece elli bin yedi yüz kişilik ordu sağlayacak ve bu birliklerde ağır silah, top, tank ve uçak bulundurulmayacaktır. Azınlıklara çok geniş haklar tanınacak. Osmanlı Devleti bu konuda her yıl denetlenecektir. Boğazların hakimiyetini içinde Türklerin olmadığı bir komisyon sağlayacaktır. Osmanlı Devleti savaş tazminatı ödeyecek ve kapitülasyonlar genişletilecek, tüm devletlerin yararlanması sağlanacaktır. A şıkkına bakalım. Osmanlı Devleti hukuki, hukuki çıkarlar gözetilmiştir. Hemen tabii ki A şıkkımız yanlış. Yani yukarıdaki öncülere baktığımızda Osmanlı Devleti hukuki olarak e, çıkarlar gözetilmiyor. Aksine Osmanlı Devleti hukuki olarak e, tüm haklar elinden alınıyor. Ama B şıkkına da biz bakalım. Diğer şıklara da biz bakalım. E, Türk milletine yaşama imkanı tanımayan bir anlaşma. Tabii ki de bu doğru. Yani e, kapitülasyona genişletiliyorsa, Boğaz'da uluslararası bir komisyona bırakılıyorsa, askerlerimizin sayısı düşürülüyorsa tabii ki de yaşama imkanı tanınmıyor. Yine C şıkkında Osmanlı Devleti'nin askeri gücü elinden alınarak ülke toprakları savunması hale gelmiştir. E, zaten burada elli bin kişilik orduya sınırlamıyoruz. Tabii ki de askeri gücümüzün elimizde alındığını bize gösteriyor. Bu, bu da doğrudur. E, D şıkkımızda Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmak için azınlık hakları bahane edilmiş. Tabii ki de doğru. Çünkü e, azınlık haklarına e, müdahale edilmek aslında Osmanlı Devleti'nin haklarına müdahale etmek demektir. E, ancak A şıkkındaki hukuki çıkarlar gözetilmiştir diye bir öncül doğru değildi. Cevabımız A şıkkı.
İkinci sorumuz T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmayla alakalı bir soru. E, hangisine yukarıdaki öncü hangisi ulaşılabilir diye soruyor. Hemen bir harita vermiş. Bu haritada T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmaların e, haritası gösterilmiş. Hemen okuyalım sorumuzu. Ankara'da yeni bir meclis ve hükümetin kurulması işgal devletlerini ve İstanbul hükümetini rahatsız etti. İstanbul'da İtilaf Devleti'nin isteğiyle hükümetin başına gelen Damat Ferit, hükümetin başına Damat Ferit Paşa getirildi. Sadrazamlık görevine getirilen Damat Ferit Paşa Anadolu'da başlayan milli mücadele hareketini engellemek için elinden geleni yaptı. İstanbul hükümeti Anadolu'daki hareketin önderlerini karalamak ve ayaklanmalar çıkarmak için dönemin Şeyhülislamlarından bir fetva aldı. Alınan fetvayı düşman uçaklarıyla Anadolu'nun her tarafına dağıtarak halkı kışkırtmaya çalıştı. Mustafa Kemal ve arkadaşları hakkında İstanbul'da bir e, mahkemede idam kararı çıkartıldı. Yapılan bu kışkırtmalar bazı insanların kurtuluş mücadelesine karşı beslediği temiz duyguları kısmen de olsa etkiledi. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde meclise karşı ayaklanmalar baş gösterdi. Buna karşılık Büyük Millet Meclisi'nin Meclisi'nin ayaklanma bastırmak, bastırarak iç güvenliği sağlamak için bazı önlemler alması gerekiyordu. T B M M isyanlara karşı Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarmış, suçlular istiklal mahkemelerinde cezalandırarak isyanların kısa sürede bastırılması sağlamıştır. Buna göre hangisi ulaşılabilir diyor. A şıkkını okuyalım. E, T B M M e, otoritesini korumayı başarmıştır diyor. Tabii ki bu doğru olacak. E, çünkü bakın eğer isyanları bastırmayı sağlıyorsa, suçluları cezalandırıyorsa, mahkemede yargılıyorsa, isyanları da bastırıyorsa otoritesini korumuştur. A şıkkı doğrudur. Diğer şıklara bakalım. İsyanlar İstanbul hükümetinin güçlenmesini sağlamıştır. E, bu öncüleri okuduğumuzda burada öyle bilgi verilmemiş. Yani böyle İstanbul hükümetinin güçlenmesiyle alakalı bilgi yok. C şıkkında İtilaf devletleri isyanla tarafsız kalmıştır diyor. Bu yanlış bir bilgi. Çünkü İtilaf devletleri tarafsız değil, aksine taraf olmuş ve isyanları desteklemiştir. Bu yüzden C şıkkımız yanlıştır. E, D şıkkında e, İstiklal mahkemeleri isyanların bastırılmasında olumsuz etki yaratmıştır. Bakın olumsuz değil, olumlu bir etki yaratmış. Çünkü İstiklal mahkemelerinde e, yargılandıktan sonra bu isyanların bastırılma süreci hızlanıyor. Dolayısıyla bu olumsuz değil, olumlu bir etki yaratacak. E, o yüzden e, cevabımız A şıkkı T B M M otoritesini korumayı başarmıştır olacak. Üçüncü sorumuz e, buna göre T B M M ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi ulaşılamaz diye soruyor. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi saat on dörtte merasim ve dualarla açıldı. Başkanlığa ilk olarak en yaşlı olan Sinop Milletvekili Şerif Bey getirildi. Meclisin açılışını izleyen, izleyen gün Mustafa Kemal'in teklifi e, ile aşağıdaki e, aşağıdakiler aşağıdaki esaslar kabul edildi. E, birinci öncülümüz e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir güç yoktur. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkileri kendisi toplamıştır. Hükümet kurmak gereklidir. Meclis Başkanı bu kurulun da başkanıdır.
Geçici bir, e, geçici bir hükümet başkanı veya padişah vekili e, tayin edilmesi uygun değildir diyor öncüllerimizde. Şimdi bakalım hangisi ulaşılamaz diyor. E, Kuvvetler Birliği ilkesi benimsenmiştir diyor. Tabii ki bakın burada yasama ve yetki, yürütme yetkileri meclise veriliyorsa e, bu Kuvvetler Birliği yetkisinin olduğunu bize gösterir. Bu doğrudur. B şıkkında e, padişah meclisin üstündedir. E, tabii ki bu yanlış. Yani padişah meclisin üstünde değil. E, padişah e, varlığı zaten meclis tarafından şu anda kabul edilmiyor. Yani e, meclis zaten padişahın üstünlüğünü hiçbir zaman kabul etmez bu durumda. Yani bu yüzden cevabımız B şıkkı tabii ki. Ancak diğer şıklarımıza bir bakalım. E, meclis hükümet sistemi kurulmuştur. Bakın burada meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanıysa e, tabii ki de burada meclis hükümet sisteminin kurulduğunu bize gösterir. E, D şıkkımızda meclisin sürekliliği esas alınmıştır diyor. E, zaten burada geçici bir hükümet başkanı veya padişah vekili tayini uygun değildir diyor. Zaten burada padişah vekili e, yapılamayacağına göre e, meclis e, her zaman devam edileceği ve sürekli olacağı anlamına gelir. E, bu yüzden bu da doğrudur. B şıkkımızdaki padişah meclisin üstündedir diye bir öncül kabul edilemez. Doğru değildir. Bu yüzden cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz Misak-ı Milli kararlarıyla alakalı bir soru sorulmuş. E, yurt genelinde e, hangi söylenemez diyor sorumuzun kökünde. Hemen okuyalım. Yurt genelinde yapılan seçimlerin ardından son Osmanlı Mebuslar Meclisi İstanbul'da toplandı. Meclis toplanmasından sonra milli davaya inanan milletvekilleri Felah-ı Vatan adıyla bir grup oluşturdular. Bu gruptakiler vermiş oldukları söze rağmen Mustafa Kemal'i meclis başkanına seçmediler. Bu grup Mustafa Kemal'in e, belirlediği program doğrultusunda Misak-ı Milli'nin e, Mebuslar Meclisi'nde kabul edilmesini sağladılar. Mebuslar Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli kararların bazıları şunlardır. Kapitülasyonlar e, siyasi, mali ve adli gelişmemizi engelleyen kapitülasyonlar kaldırılmalıdır. Boğazlar e, ticaret gemilerine açık olacaktır. Sınırlar e, Mondros imzalandığında işgal altında olmayan Türk e, ve Müslüman halkın çoğunluğunun bulunduğu yerler birbirine ayrılamaz bir bütündür. Azınlıklar e, komşu ülkelerdeki Müslümanların hakları kadar olacaktır. E, referandum e, Kars, Ardahan, Batum ve e, Arapların yaşadığı yerler Batı Trakya'da halk oylamasında yani referanduma gidilecektir diyor öncülerimizde. Hemen şıklarımıza bakalım. E, tam bağımsızlık hedeflenmiş. Tabii ki e, kapitülasyonlar reddediliyorsa, e, sınırlarımızdan bahsediyorsa bu bizim tam bağımsızlığımızı hedeflediğimizi bize gösterir. Milletler arası eşitlik gözetilmiştir diyor. Bakın burada azınlıklara eğer e, komşu ülke Müslümanlara kadar hak veriliyorsa, e, yani siz ne kadar veriyorsunuz biz o kadar size hak vereceğiz deniyorsa bu eşitlik ilkesi gözetildiğini bize göstergesidir. Dolayısıyla B şıkkımız da doğrudur. Vatanın sınırları belirlenmiştir. Bakın burada zaten e, sınırlar konusunda Mondros imzalandığında işgal altında olmayan toprakları bizim sınırımız sayıyorsa E, tabii ki de e, vatanın sınırlarını, sınırlarının belirlediğini de bize gösterir. E, son öncülümüz D şıkkında, son şıkkımızda e, milli egemenlik sağlanmıştır diyor. Bakın burada zaten e, öncüllerimizde milli egemenlikle alakalı bir bilgi yok. Yani milli egemenliğin sağlanmasıyla alakalı bir bilgi de yok. Zaten Misak-ı Milli e, Osmanlı'ya ait olduğu için e, burada milli egemenlikle alakalı bir durum söz konusu olmaz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuz cemiyetlerle alakalı bir soru. Beşinci sorumuz. E, hangisi ulaşılamaz diyor yine. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'da başlayan işgallere karşı Türk halkı bölgesel cemiyetler kurmaya başladı. Kurulan cemiyetler kendi bölgelerini düşman işgaline karşı savunmak, bölge halkı arasında dayanışmayı sağlamak ve zararlı cemiyetlerin çalışmalarını önlemek amacını taşıyordu. Ayrıca bu cemiyetler Türk halkının bağımsızlık davasını diğer milletlere duyurmak için çalışmalarda bulunuyorlardı. Bunlardan Doğu Trakya'nın Yunanistan'a katılmasını önlemek için Trakya Paşa Cemiyeti, Adana ile çevresindeki Ermeni ve Fransız işgaline karşı Kilikyalılar Cemiyeti, Doğu Anadolu'da Ermeni devleti kurulmasını engellemek amacıyla Doğu İlleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti kurulmuştur. Hangisi ulaşılamaz diyor. Bölgesel kurtuluş yolları aranmıştır. Tabii ki bakın burada zaten buradaki üç tane öncülümüzde bak bakın burada Doğu Trakya'nın Yunanistan'da engellemesi, enge, katılmasını engellemek için Trakya Paşa Cemiyeti kuruluyor. Adana çevresi kurtarmak için Ermeni, Ermenilere karşı kurtarmak için Kilikyalılar Cemiyeti kuruluyor. Yani burada e, tabii ki de bölgesel bir kurtuluş e, yolu aranıyor. B şıkkında Anadolu'nun tamamı düşmanla temizlenmesi sağlanmıştır. E, yani e, Kuvayi Milliye'nin veya cemiyetlerin böyle bir amacı yok. Bunların her biri bölgesel kurulmuştur. Zaten bakın burada e, bölgesel cemiyetler diyor burada. Yani kendi bölgesini, bölge halkından bahsediyor. Yani Anadolu'nun e, tamamını kurtarmaya yönelik bir amaç yok. Bu yüzden cevabımız B şıkkı. E, C şıkkına da bakalım. Anadolu'daki azınlık faaliyetlerine karşı çıkmışlardı. Zaten burada Ermenilere karşı ve Yunanlara karşı çıktığını belirtiyor burada. Bu doğrudur. E, D şıkkında kurdukları bölgede işgallere karşı direnmişlerdir. Yine burada zaten Doğu Trakya ve Yunan işgallerinde Ermeni işgallerinden bahsediyor. Direndiklerinden bahsediyor. E, D şıkkımız da doğrudur. Ancak e, B şıkkında yurdun tamamını e, kurtarmaya yönelik, düşman işgali temizlemeye yönelik bir çalışması yoktur cemiyetlerin. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. Altıncı sorumuz Birinci Dünya Savaşı ve Osmanlı Devleti savaşa girmesiyle alakalı bir soru. Ee, yukarıdaki açıklamaya göre hangisi söylenemez diyor sorumuzda. Ee, yukarıda üçlü ittifak, e, üçlü itilaf, işte Almanya, Avusturya Macaristan ve İtalya ittifak grubunda, e, İngiltere, Fransa ve Rusya'nın da itilaf grubunda olduğu gösterilmiş. E, şimdi okuyalım. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı başladığında tarafsız kalmıştı. Çünkü Osmanlı Devleti son dönemlerde girdiği Trablusgarp ve Balkan Savaşlarında yenilmiş, geniş topraklar kaybetmişti. Ayrıca devletin hemen her kademesinde başlayan gerileme ve çöküş durdurulamamıştı.
Buna bağlı olarak yapılan yeniliklere rağmen ordu ve yönetim iyi durumda değildi. Bu durumu göz önünde bulunduran bazı devlet adamları savaşa girilmeyip tarafsız kalınmasını daha uygun görüyorlardı. İngiltere ve Fransa Osmanlı Devleti'nin tarafsız kalması ve savaşa girmemesini istiyordu. Böylece Osmanlı topraklarında yeni cepheler açılacak. Ee, Güney Akdeniz kıyılarındaki ve Uzak Doğu'daki sömürgelere giden yollar güvence altında olacaktı. İtilaf Devleti Osmanlı Devleti e, sırf savaşa girmesin, tarafsızlığını korusun diye kapitülasyonu kaldıracaklarını ve borçları silme konusunda yardım edeceklerini bildirdiler. Balkan Savaşları sırasında Osmanlı Devleti İngiltere, Fransa ve Rusya'nın güven vermeyen tutumlarından dolayı bu devletlerden uzaklaştı. Buna karşı kendi siyasete daha yakın gördüğü Almanya ile ilişkilerini arttırdı. Almanya ise Osmanlı, Osmanlı'nın yanında savaşa girerse savaştaki yükünün azalacağını, padişahın halife sıfatı sayesinde tüm Müslümanları savaşa katmayı düşünüyordu. Buna göre hangi söylenemez diyor. A şıkkında iki tarafın da Osmanlı üzerinde çıkarları vardır. Tabii ki A şıkkımız doğru. Çünkü İtilaf devletlerinin e, Osmanlı üzerinde, e, üzerinde e, sömürgecilik çıkarları var. E, e, İttifak devletlerinin Almanya'nın ise Osmanlı'nın işte Müslümanların gücünden faydalanma gibi e, çıkarları var. Dolayısıyla A şıkkımız doğrudur. E, Osmanlı Devleti'nin ekonomik gücünden e, devletlerin tercihleri arasında önemli rol oynamıştır diyor. Osmanlı Devleti'nin ekonomik gücü o dönemde yok zaten. Ki burada zaten e, öncüllerimizde de Osmanlı Devleti ekonomik gücü olduğu hakkında bir bilgi vermemiş ki Osmanlı Devleti o dönemde zaten ekonomik olarak çökmüş durumdaydı. E, dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Yani e, B şıkkı yanlıştır. Ancak C'yi de okuyalım. Osmanlı yöneticilerinin Almanya'ya güvenlerinin fazla olması. Zaten burada Balkan Savaşları sırasında e, ki tutumlarından bahsediyor diğer blokların ve Almanya ile Osmanlı'nın yakınlığından bahsediyor. Bu doğrudur. E, D şıkkında taraflı Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi konusunda ayrı düşüncelere sahiptir. Doğru. Çünkü İtilaf devletleri girmemesini istiyor. İttifak devletleri girmesini istiyor. E, bu şıkkımız da doğru. Ancak B şıkkındaki Osmanlı Devleti'nin ekonomik gücü devletlerin tercihlerinde rol oynamıştır. Yanlış olarak cevabımız B. Birinci sorumuz Amasya Genelgesi maddeleriyle alakalı bir soru. Ee, yukarıda Amasya Genelgesi'nde alınan kararların bazıları, e, bazıları e, karşısında da yorumda yer almaktadır. E, soru işareti olan bölüme hangisi getirirse daha uygun olur diye soruyor. E, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsız, e, vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir. E, savaşın gerekçesi açıklanmıştır. Resmi belgeyle e, vatanın içinde bulunduğu durum millete duyurulmuştur. İstanbul hükümeti görev ve sorumluluklarını yerine getirmemektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş saymaktadır. İstanbul hükümetinin ilk defa karşı çıkılarak görevini yerine getirmediği millete duyurulmuştur. Savaşın gerekçelerinden biridir. Ulusun sesini tüm dünyaya duyurarak her türlü etki ve denetimden uzak e, ulusal bir kurula ihtiyaç vardır. Erzurum Kongresi'nde kurulan, Sivas Kongresi üye sayısı artıran hey heyeti temsili ilk defa e, söz edilmiştir. Böylece Kurtuluş Savaşı kişisellikten çıkarılıp kurumsallaştırmaya çalışılmıştır.
Asıl bize sorduğu yeşil kısım. Buraya bir okuyalım. Milletin bağımsızlığı yine millet azim ve kararı kurtaracaktır diyor burada. Ee, bakalım A şıkkında amaç ulusal kongrede çoğunluk ve bütünlüğü sağlamaktır. Tabii ki böyle bir şey yok. Yani e, bu farklı bir e, yargı. B şıkkında kararın halkın isteği doğrultusunda alınması sağlanmaya çalışılmış. Milli mücadele başlaması aşamasında İtilaf devletleri azınlık ve İstanbul hükümetinden saklanmaya çalışılmıştır. Böyle bir yargıda söylenemez. E, C şıkkında Kurtuluş Savaşı'nın yöntemi, milli egemenlik kavramı ilk defa gündeme gelmiştir. Padişahlığın makamının gelecekte kaldırılacağı ve e, kaldırılacağı üst kap, üstü kapalı olarak ifade edilmiş. Cumhuriyet rejimi sinyalleri verilmiştir. Bakalım zaten burada azim ve karar diyor burada zaten. Millet egemenliği ilk kez belirtilmiş ve e, milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracak. Yani burada Kurtuluş Savaşı'nın hem yöntemi e, hem de e, Kurtuluş, Kurtuluş Savaşı'nın işte e, daha sonrasında e, milli, milli egemenliğe dayalı olarak yeni cumhuriyet kurulacağını bize burada belirtiyor. E, dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Sekizinci soruda yukarıdaki parça hangi seçenekte verilen sorunun cevabı olamaz diye soruyor. Okuyalım hemen. Osmanlı Devleti'nin ileri gelenlerinden olan Enver Paşa ve arkadaşları savaş, e, savaşı Almanların kazanacağına inanıyordu. Almanya ile ittifak yaparak kaybedilen topraklarının geri alabileceğini düşünüyorlardı. Ancak bazı devlet adamları İngiltere ve ittifak, İngiltere ile ittifak yapmak gerektiğine inanıyorlardı. Bu devlet adamlarının çabasına rağmen İngiltere müttefiki Rusya'yı güçlendi, güçlendirmemek için Osmanlı ittifak teklifini reddetti. Bunun üzerine Osmanlı ile Almanya arasında gizli bir anlaşma imzalandı. Bir süre sonra iki Alman savaş gemisi Goeben ve Breslau İngiliz donanmasından kaçarak Osmanlı karasularına girdi. İngiltere Osmanlı'dan gemilerin teslimini istedi. Osmanlı Devleti gemileri satın alındığını duyurdu ve gemilerine Yavuz ve Midilli adlarını verdi. Gemiler Karadeniz'de Rusya'nın limanlarını top, topa tuttu. Böylece Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na Savaşı'na İttifak Devletleri'nin yanında katılmış oldu. Buna göre hangisinin cevabı yoktur diye aslında bu soruda. E, A şıkkına bakalım. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesi neden olan olay nedir? E, burada zaten anlatmış. Yani gemilerin e, Rus limanlarını bombalaması aslında burada e, girmesine sebep olan olayı bize burada belirtiyor. Dolayısıyla A şıkkımız doğrudur. B şıkkında Osmanlı savaşa niçin Almanya'nın yanında katılmıştır diye soruyor. E, tabii ki bu da var. Çünkü burada Osmanlı'nın e, bu paragrafın üst tarafında Osmanlı ile Almanya arasındaki yakınlaşmadan bahsediyor. E, İngiltere arasındaki sıkıntılardan bahsediyor. Dolayısıyla Almanya ile biz yakınlaşıyoruz. Bu yüzden de e, Almanya'nın yanında niye savaşa katıldığımızdan bahsetmiş. B şıkkımız doğrudur.
E, C şıkkında Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda niçin başarısız oldu? Burada Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na sadece girme nedenleri veya nasıl girdiği anlatılıyor. Yani savaşın sonucunda ne oldu, Osmanlı Devleti'nin başarısız mı oldu, başarılı mı oldu hakkında bize bilgi vermemiş. Dolayısıyla cevabımız direkt C şıkkı. D şıkkında da e, Alman, Osmanlı Alman gemilerine hangi isimleri vermiştir? Bakın burada e, Yavuz ve e, Midilli isimlerini verdiği söylüyor. E, dolayısıyla bu da var. Yani cevabımız C şıkkı. Dokuzuncu sorumuz kongre ile alakalı bir soru sormuş dokuzuncu sorumuzda. Ee, yaşanan bu gelişmeye bakarak aşağıdaki yargıların hangisi ulaşılabilir diyor sorumuzda. Hemen okuyalım. Mondros Ateşkes Antlaşması e, Türk milletine çok ağır bir yük getirmiş ve onun bağımsız yaşama hakkını elinden almıştı. Mondros Ateşkes Antlaşması ile vatanın birçok bölgesi işgal edilmiş, devletin tüm ekonomik gelirlerine el konulmuş ve Türk milleti yok sayılmıştı. İşte böyle bir durumda Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletine duyduğu güvenle işgallerden, yokluklardan, çaresizlikten korkmayarak Samsun'a çıkmış ve tek başına milli bağımsızlık ateşini yakmıştı. O, milletin bu kutsal davası için Anadolu'yu Anadolu'yu dolaşmış, mitingler, kongreler düzenlemiş, durmadan, yılmadan çalışmıştır. Anadolu'da başlayan bu işgallere karşı Anadolu halkı direniş cemiyetleri oluşturmuştur. Amasya Genelgesi ile Sivas'ta ulusal bir kongrenin yapılacağı duyurulmuştur. Erzurum Kongresi Doğu Anadolu'daki direniş güçlendirilmiştir. Sivas Kongresi'nde tüm yurttaki cemiyetler tek çatı altında toplanmıştır. Hangisi ulaşılabilir diye soruyor. Her kongre sadece kendi kurtuluşuna yönelik kararlar almıştır diyor. Bakın burada Sivas Kongresi tüm yurttan bahsediyor. Yani bu yanlıştır. Ee, Osmanlı hükümeti ulusal cemiyetinin kurulması tepki göstermiştir. Bu e, öncülü veya bu paragraf okuduğumuzda böyle bilgi verilmemiş. Bu yüzden bu da doğru değildir. C şıkkında işgal hareketleri e, Batı Anadolu'dan başlayarak doğuya doğru yayılmıştır. Burada işgallerin e, seyrinden bahsetmiyor. Sadece Mustafa Kemal'in e, Kurtuluş Savaşı yolculuğundan bahsetmiş. Kongreler döneminden bahsetmiş. Bu da yanlıştır. E, bölgesel olarak başlayan ulusal mücadele zaman içerisinde ulusal nitelik kazanmıştır. E, zaten bakın burada Anadolu'daki direniş cemiyetleri kurulduğunda daha sonra Amasya, işte Erzurum'da e, devam ettiğinden ve Sivas'ta tüm yurdu yani ulusal nitelikte olduğundan ve tek çatı altında birleştirildiğinden bahsediyor. Dolayısıyla bölgesel olarak başlayan bir direniş daha sonra ulusal mücadeleye dönüşmüş ve ulusal nitelik kazanmıştır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. İnkılap Tarihi Testi'nin son sorusu Erzurum Kongresi alakalı bir soru. Yukarıda verilen açıklamaya göre hangi söylenebilir diye soruyor. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bir maddesi Doğu Anadolu bölgesi ile ilgiliydi. Doğu Anadolu'daki altı ilde Diyarbakır, Erzurum, Bitlis, Sivas, Elazığ ve Van bir karşılık çıkarsa İtilaf Devletleri bu bölge, bu illerin herhangi bir bölümü işgal edebilecekti. İşgaller devletin asıl amacı burada bir Ermeni devleti kurmaktı. Bölgeyi savunmak için Doğu'da müdafaa hukuk, e, Doğu Anadolu e, Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti kuruldu. Cemiyet bölgede güvenliğin sağlanması, gerekirse düşmanla birlikte karşı konulması konuları üzerinde duruyordu. Bu amaçla cemiyet E, bölge ile ilgili sorunları görüşmek için e, bölge illerden gelecek temsilcilerle Erzurum Kongresi düzenleme kararı aldı. Kongre hazırlıklarının sürdüğü sırada Mustafa Kemal Erzurum'a gelerek kongre çalışmalarını hızlandırdı. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Erzurum Kongresi çalışmalarına başladı. Erzurum Kongresi'ne katılanlar arasında bir eski ordu komutanı, bir eski bakan, dört eski mebus, iki doktor, dört öğretmen, on iki çiftçi, dört tüccar, iki gazeteci, üç müftü, beş avukat, dört emekli subay, bir komiser, bir eski komiser, bir mühendis de bulunuyordu. Buna göre hangisi söylenebilir diyor sorumuzda. Anadolu'nun her tarafından delegeler katılmıştır. Hayır, sadece Doğu illeriyle alakalı delegeler katıldığını zaten burada belirtiyor. Erzurum Kongresi bölgesel toplanmıştır. Yani e, A şıkkımız yanlıştır. E, B şıkkında kongreye katılanlar Mustafa Kemal tarafından teftiş edilmiştir. Tabii ki de böyle bir şey yok. Yani Mustafa Kemal değil. Bunu zaten e, Mustafa Kemal seçtiğiyle alakalı burada bir bilgi verilmemiş. C şıkkında toplumun birçok kesiminden temsilciler katılmış. Tabii ki bu doğru. Yani baktığımız zaman işte e, öğretmen, avukat, işte ne bileyim e, eski subay, ordu komutanı, müftü, gazeteci, yani toplumun genelinde toplumun her kesiminde insan katılıyorsa e, tabii ki toplumun her kesiminden insan e, temsilci katılımının bize göstergesidir. Bu doğrudur. E, cevabımız C şıkkı olacak. E, İnkılap Tarihi Atatürkçülük testinin soruların çözümü bu kadardı. E, dinlediğiniz için teşekkür ederiz.